İlçem Kaş. Kıl namazı, tut orucu, bu dünyanın önü sonu boş. İlçemi sorarsan Antalya vilayeti Kaş. Sana vereyim bir ibret. Etme dünyada kimseye minnet. Unutma Allah'ı bulmazsın cennet. Peygamberin sözleri hep bütün sünnet. Fakiri fakir eden, kuru inat, zengini fakir eden, hayırsız evlat, hayırsız avrat, memuru fakir eden, süslü gezen, boyalı dudaklı çıplak gezen avrat, bunu besteleyip hazırlayan ben Sütleğen köyünden Demirci Nihat. Geldik 69 yaşına. 60 senedir başladım bu işin başına. Doğu'nun adamını gördüm ılık kanlı, Batı'nın insanını gördüm soğukkanlı, Batı'nın insanını gördüm ılık kanlı. Nihat Nalbant'ın Antalya vilayet Kaş kazası, burasına derler Denizli Yatağan kazası. İnsanları insanlara çok yakındır. Misafirperverliği de çok yakındır. Her hangi kapıya varırsan var, misafir olarak kabul ederler. Allah bu memleketten razı olsun. 60 senede bu işlerde uğraşıyorum. 60 senelik esnafım. Başka ne diyeyim?
Yatağan'ı nasıl buldunuz?
Çok güzel, çok güzel.
Ne zaman tanıdınız?
15 senedir ben bu memleketten ekmek yiyorum. Çok ekmeklerini yedim. Allah razı olsun insanlarından, milletinden. Kadın ve erkek hepsi ılımlı davrandılar. Çok iyi insanlar. Onun için memnun olduğum için her an için dolaşırım, her an için gelirim. Hele bilakis Veli abimden çok memnunum. Hanımından, kendinden. Allah razı olsun.
Nasıl Yatağan'ın malı para ediyor mu yani piyasada yani?
Çok ediyor, ediyor, az çok.
Kalitesi nasıl sizce?
Kanaatkar adamlardır. Gelen karnını doyurur. Gelen de ekmek yer, giden de ekmek yer. Çok Allah razı olsun. Esnafına çok teşekkür ederim. Çok çalışkan insanlardır. Hakikaten çalışkandır. Hangi evin altına varsan, hangi kapıya varsan var bir esnaftır.
60 senelik şoförüm.
Evet, amcamı tanıyoruz.
40-45 senelik şoförüm, nakliyeci.
Yatağan'ı ne zaman tanıdınız?
Daha Yatağan'ı da ben de şoförüm canım, gelip geçiyorum.
Araba almış.
Sonra bir iki sene oldu geleli.
Bu oradan bir araba almış, satmış.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, hepsi iyi, sağ olsunlar.
Amcamın oğlunla tanışıyoruz. Siz tanıyabilir miyiz?
Ben de oğluyum. Ben de babam önce sıcak demircilik yapıyordu, bana bıraktı. Ben de sıcak demircilik üzerine çalışıyorum. Babam kendisi hırdavatçılıkla uğraşıyor. Ben de sıcak demircilik üzerinde çalışıyorum.
Siz Yatağan'ı nasıl görüyorsunuz?
Ben Yatağan'a ilk defa geldim. Çok güzel bir memleket. Çok sevdim. İnsanlarını, esnaflarını çok sevdim. Ben kendime bakınca hiçbir şey zannetmiyorum. Biz esnaf değiliz yani.
Teşekkür ederim.